Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bizim hanımlar sor.
O bilmiyor ki bir şey bilmiyor.
Bir şey bilmiyor.
Alzheimer'ın Parkinson var.
Alzheimer var, Parkinson var.
Evet.
Bize siz mi ulaştınız?
Ben ulaştım.
Nedir siz eşi mi oluyorsunuz?
İlacımı alan eşiyim. Biz İstanbul'da oturuyorduk.
İstanbul'da oturuyordunuz.
Evet, İstanbul. Deprem dokuzuncu ayda deprem oldu.
Tamam.
Evimiz hasar gördü. Evimizden çıkmak zorunda kaldık.
Hı hı.
Buraya taşındı.
Buraya taşındınız.
Evet.
Tamam. Burada kimseniz yok mu?
Burada kızım evliydi.
Kızın evi.
Amcamın oğlu falan var.
Ha. Bizden ne istiyorsunuz?
İlacımı alamıyorum. İlaç dört yüz kırk lira.
E, devlet yazmıyor mu bunu? Devlet ödemiyor mu?
Devlet e, şey oraya götürüp yazdırmam gerekiyor. Ben de korkumdan çıkaramıyorum.
Evet.
Sağlık ocağına da gittim. Sağlık ocağı da dedi oraya götürme. Dün iki tanesi geldi oraya götüreceğim dedi.
Sizin sağlık iş, e, aile hekiminiz kim?
Şu aşağıda bir sağlık ocağı var orada bilmiyorum kim olduğunu.
Ha şey,
E sen aile hekimin yazmıyor mu ilaç?
Toplum karısı. Yok vermiyor, getireyim ilaçlarını. Hastanedeki doktorlar yazması gerekiyor.
raporlu bir ilaç mı?
Bunun raporu bitmiş diye vermiyorlar. dört yüz kırk lira alamadım.
Ama raporun artık devlet eczanelerde raporların süresini uzattı diye.
Vermediler. Dün geldiler bizden gitti.
Kim geldi dün?
Dün bir bayan bir erkek geldi bize.
Doktor mu?
Heh, Sağlık Bakanlığı'na gönderdiler öyle dedi.
Hı.
Geldi bunun fotoğrafını çekti götürdü. Dedi ki rapor bitmiş sal vermiyorlar eczane. Bunu götürüp oraya yazdıracağım dedi. Ben de bunu korkumdan götüremiyorum şimdi hasta olacak ya.
Alo.
Ha, doktorum rahatsız ediyorum ama müsait misin?
Estağfurullah. Buyur başkanım.
Şimdi bir ev ziyaretine geldim. Bana sosyal medyadan ulaşmıştı aile.
Evet.
Ee, bir hemşerimiz var. yetmiş beş yaşında Alzheimer hastası. <clears throat>
Evet.
Exelon Patch diye bir Exelon Patch on.
Page, evet.
Ha.
Exxon'un page on. Evet.
Ha. Bu ilacı kullanıyor. Şimdi e, şeyi bittiği için, raporu bittiği için e, rapor ne zaman bitti abla?
Ne zaman bitmiş başkanım raporu?
Üçüncü ayda önce bitmiş.
Üçüncü aydan önce bitmiş.
Ha, hastaneden raporu yenilenmesi gerekiyor başkanım.
E peki bu hastayı biz nasıl götüreceğiz hastaneye?
Değil bu. Doğum tarihi.
Ee, ben izin vereceğim başkanım ona. Bana gelecek yakını. Ee, ben buradan yol izin belgesi vereceğim.
Yol izin belgesi vereceğim.
Onunla gidecek. Ha, yola o olmadan çıkamaz başkanım, o olacak.
Tamam. Ee, anladım. Bu hangi doktora gidecek?
Nöroloji, nörolojiye gidecek.
Nö- nörolojiye gidecek.
Hastaneden bir ran, ha, randevu alsın nörolojiden. Hangi güne aldıysa o günden bir gün önce gelsin benden yol izin kağıdı alacak başkanım.
Tamam. Ee, biz buna öncelik verebilir miyiz randevu anlamında?
Başkanım o bomboş zaten hastane. Yani şu anda bile gitse boş yani.
Şu anda bile dördü yirmi geçiyor ama ya şu anda.
Yani yani şey yapsın bir yine
Ben o zaman şöyle sabahleyin ben evinden aldıracağım amcayı.
ha benim yanıma gön benim yanıma gelsin kimliğiyle bir yakını başkanım.
Ee, gelirim biraz. Tamam, tamam.
Bir adı ne, ben bir yazayım, notumu alayım da.
Ee,
Durmuş görmüş.
Durmuş görmüş.
Durmuş görmüş.
Görmüş.
Hı hı.
seksen beş yaşında.
Tamam başkanım.
Tamam. Tamam, yarın sabah ben aldıracağım arabayla, e, şeyin ilacını yazdıracağım
Ee, dediğim gibi bir
Biz götürüp
ben, tamam.
ha, e, benim yanıma gelsin am- şey bir yakını.
getireceğiz sizi.
Ben ona yol izin belgesini de vereceğim. Oradan hastaneye gidecek nöroloji. Oradan raporunu alacak, ilacını da alacak. İlacını da yazdıracak hepsini.
Devlet ödüyor değil mi bu ilacın tamamını?
Ödüyor şey.
Tabii tabii o ödüyor başkanım.
Tamam.
Eğer ikinci, üçüncü aydan önce bitmiş. Eminiz değil mi ondan?
Evet, eminiz. Eşi var, eşi takip ediyor.
Tamam. Tamam başkanım. Tamam başkanım.
Tamam. Tamam oldu, görüşürüz.
Tamam. Hadi iyi günler, iyi günler.
Tamam, sağ ol. Şimdi yarın sabahleyin e, ben sizi aldıracağım hastaneden, buradan. E, önce yol izin belgesi alıyorsunuz, Bilgehan Bey'e gidiyorsunuz. Ondan sonra da hastaneye götürecek çocuklar bizim kendi arabamızla. E, size bu konuda destek vereceğiz. Tamam.
Tamam, teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Başka bir isteğiniz var mı bizden?
Canı sağlığı, sağ ol abi.
Canınıza sağlık.
Allah razı olsun işte.
Allah razı olsun.
Götürüp getirmem zor oluyor işte değil mi ya? Benzini falan karşılayamıyorum.
Sen e, çocukta araba var mı?
Alamıyorum.
Kendi oğlunuzda araba falan yok.
Yok, arabamız yok.
Tamam. Tamam, ben size araç desteği vereceğim. Yarın sabahleyin arkadaş gelecek, bu arkadaş gelecek. Başkasına da kapıyı açmayın. Bu konularda biraz da suistimaller oluyor.
Ne?
Gökçer Bey gelecek sizi sabah evinizden alacak dokuz dokuz buçuk gibi. Ee, önce gideceğiz, yol izin belgesi alacağız amcaya. Siz beraber gideceksiniz. Sonra geleceğiz, amcayı evden alacağız. Ee, hastaneye götüreceğiz, raporunu alacağız. İlacınızı da alacağız. Ee, sizi evinize bırakacağız.
Tamam.
Tamam.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah razı olsun.
Durmuş amca, var mı başka bir isteğin?
Teşekkür ederim. Allah canı sağlığı.
Tamam.
Allah razı olsun.
Tamam. Hadi Allah'a ısmarladık bakalım. Görüşürüz.
Güle güle.
Sen
Kusura